Rüyada camide namaz kıldığını görmek tabiri ve rüya yorumu ne anlama gelir? Ne demektir? Rüyada camide namaz kılan kişinin tüm arzu ve istekleri gerçekleşir. Bu rüya gören kişinin ibadetlerini tam yapan, takva sahibi bir kimse olduğuna işarettir. Cami insanları bir araya getiren, ibadet edilen ruhani yerlerdir. Bu nedenle rüyada burada namaz kılmak, mutluluk ve saadetle geçecek bir ömre, her anlamda huzurlu olmaya, sıkıntılarından kurtulmaya, bazen de insanlar arasında lider olmaya, amirliğe yükselmeye, toplum içinde iyi bir şekilde sivrilmeye işarettir. Eğer camiye girip namaz kılmadan çıktığınızı görmüşseniz, bu hayırlı bir rüya olarak kabul edilmez. Bu rüyayı gören kimseye hilekar bir adam eliyle kötülük ulaşır veya rüya sahibi bizzat kendisi toplum içinde nifak çıkararak insanların huzurunu bozar. Rüyada camide namaz kıldığını görmek rüya yorumuna iyi ya da kötü bir beğeni, bir de yorum yapmayı, kanalımızı eşe dosta, hısım akrabaya tavsiye etmeyi, bir de abone olmayı sakın unutmayın. Görmüş olduğunuz rüyanızın size hayırlara vesile olması dileğiyle bir başka rüya yorumunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.